Hepinize merhaba brownielerim.
Hepinize selam. Ve Victoria'lar.
<laughs> Ve uzun süre sonra video.
Ne sandın?
Ablam yatağı kırdı. <laughs> Ama kapıyı kapatalım.
Aynen.
Açık kapı kırma zamanı. Kilitleyelim de.
Hayır hayır kilitleme, klostrofobi var bende. Bugün sizlerle birlikte şımarmadık. Şımarma time bittiği için şimdi gerçeği söyleyelim. Ee, <laughs> şimdi biz böyle Brownie ben gelmesem oyuna bir iki yıl falan ara verecekti galiba. Yani hiç girmiyor oyuna. Hatta bir iki yıldan da fazladır belki.
Haklı.
<laughs> Her zaman ananı.
Kırdın. Gözlüğüne kalem çarptı.
Evet neyse. Ee, ondan sonra işte öyle hediye açacağız. Şimdi birikmiş hediyeleri açacağız.
O kısma sansür yaparım.
Tamam. Hadi açalım.
Tamam. Önce elindekini açalım.
Aç.
Hop. Allah. <laughs> Geriye düştü.
<laughs> Aç.
Ben bunu içeceklerimi koyarım. Enerji içeceği gibi duruyor çünkü. Şuna bak.
Enerji içeceği gibi mi duruyor? <laughs>
<laughs> Hayır, tersten döndürülmüş her enerji içeceğine benziyor. Üstünde elektrik şekli var.
Zeka. Benim I Q seviyesi. <laughs>
Şunu atalım şuraya.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Vii. Şimdi ikinci hediyemiz. Bu em, özel.
Ben bunu alacağım.
Bu şey ablamın em, şeyinin yaptığı markanın şeyi. H M.
Ee, Toca Life X H and M biliyorsunuz ki collab, yani işbirliği yaptılar. O yüzden de
Evet, ablamın hatta şöyle bir çantası var.
çantası var. Evet şuraya gel. Ay bir dakika.
Aynı Toca Life'daki gibi.
Şuraya geldi.
Evet.
Tamam açalım hadi. üç, iki, bir.
Aç. Aa, bu Queen'in videosunda vardı. Yakıştı aslında.
Çok güzel oldum. Sen bunu açıyorum.
Şunu da ben açayım. Benim çantan. Bu artık benim.
Nasıl ama?
Ol.
Lan.
<laughs>
<laughs> Elini kolunu sahip çık.
Üstüme çıktın. <laughs> Çok iyi. Bana ver onu. Hayır, onu ben istiyorum. Lütfen.
Çantayı bana verirsen veririm.
Lütfen. Ben istiyorum. Lütfen.
Hayır.
<laughs> Ne oldu bir anda öyle? <laughs> Aa, öyle tıklayabiliyor muymuşuz?
<laughs> Evet.
Bunu yeni öğrendim. Yee.
Brownie verirdim ama biliyorsun ki bu çok...
Bana ver. <laughs>
<laughs> Hayır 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 hayır.
Yiyeceğim çantayı. Ver bana. Hayır. Ne?
Ama Brownie ben sana öyle yapmadım.
Bu bizim eski hediye videomuzdaki gibi oldu biraz.
Evet.
Onda da bu şundan bir tanesi şey çıksın, seni ıslatayım. <laughs> Anladın değil mi demek istediğimi?
Yok yok.
Bunu ben istiyorum.
Anladım ama o değil. Ama bu benim favori kıyafetim.
Tamam. Çantayı ver.
Ya o zaman sen de şunu bana vereceksin.
Tamam, ben ondan bir tane daha bulurum. Markette çok var.
Tamam. Al.
Al.
Evet, çok güzel bir kıyafet. Benim favori kıyafetlerimden biri.
Şuraya çıktım. Masaya çıktım.
İyi bok. <laughs> Ya ama benim açayım.
Vaa! Hediyenin kafasına zıplayacağım.
Hızlı.
Allah! Kafana atladım.
Ay ne oluyor ne oluyor?
Aslında kıyafeti iyiymiş bu.
Hı.
Beğendim. Umarım bir tane daha çıkar.
Hadi açalım. Sen aç.
Bana ver. Zıplayarak açacağım. Woohoo! Aynı kıyafetten çıktı.
<laughs>
Hayır. Neyse. Ben de şu ama şunu giyeceğim.
Hmm.
Bunu çok beğendim.
Tamam.
Allah. Yardım edin. Ne oluyor? Koyamıyordum şuraya.
Help me. Bunu açalım.
Bakalım ne çıktı?
Yeah.
Havalı bir şapka. Havli.
Ay ne oluyor ne oluyor?
Allah, ışık kapandı. Onu oraya koy, bandanayı.
Tamam. Al bunu aç.
Holla valla can. Çok iyi, çok iyi, bana ver, bana ver.
Yok al.
Ah, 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 bir tane daha ondan çıktı.
<laughs> Elim çarptı.
Onu da ben alacağım.
Tamam. Buna bunu açayım.
<gasps> Bir tane daha aynı şapkadan.
Zırla.
Ay çanta, <laughs> çanta.
Şapka. <laughs>
Bunu da birlikte açalım mı?
Açalım.
Ben zıplayarak açacağım.
Hadi üç, iki ben de.
Allah!
üç, iki, bir.
Aa! Aynı kıyafetten bir tane daha.
Yeah boy. İkisi de benim.
Tamam, o senin olsun.
Ben çok güzel oldu. Ben bu ne sandın?
Ama aldın sen hepsini. Al, dur, benim kıyafetim nerede? Aldın mı onu?
Hayır.
Alacağım demiştim. Bekle.
Üstünde ya salak.
Hayır, üstüm o benimki değil ki.
Hepsi bak burada hani sıkıştırmış.
Hepsinin altındaymış.
Tamam.
Şunu giyeceğim.
Hadi kapatalım da ben ben de video çekeceğim. Bu arada bana bir tane daha video çekeceğiz.
Aa, ama ben üç ama ben üç tane video çekeceğim.
Bir tane daha derken bir tane yani.
Onu bana ver. Ha, tamam, artık o benim.
Ama bu bana daha çok yakışıyor bak.
Um, bana.
Tamam.
Valla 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 valla. Evet, görüşürüz. Vii. Sen de zıpla. Vii. Vii. Allah, kafamı direğe çarptım.
Aferin. Hadi be kapat.
Görüşürüz. Görüşürüz. O, senin karakterini.
Beni niye ben? <laughs> Beni niye ben? Kapa şunu, uzatıyoruz.
<laughs> Haklısın.